Küçük kızın dokunduğu her şey altına dönüşüyordu. Hizmetçi onu durdurmaya çalıştı ama onun adımlarına yetişemedi. Kız, milyonlarca dolar değerindeki bir vaza doğru yürüdüğünde annesi bağırdı ve ondan saçma şeyler yapmayı bırakmasını istedi. Kız çok üzüldü ve iyi bir insan olduğunu kanıtlamak için sokağa gitti. Kız, yerdeki birkaç taşa dokundu ve onları altına dönüştürdü. Sonra bir kadını çağırdı ve ona bu taşları vermeye çalıştı. Ama kadın onu görmezden geldi ve şaşkınlık içinde uzaklaştı. Kız daha sonra bir adama yaklaştı. Ancak adam altını görünce kızın bir dolandırıcı olduğunu düşündü ve onu itti. Kız yere oturdu ve çok üzüldü. Ancak o anda bir evsiz kadınla karşılaştı ve kadın ona bir parça ekmek verdi. Kız ekmeği mutlulukla yedi ve sonra kadının neden para istediğini sordu. Kadın çocuğunun hasta olduğunu ve tedavisi için çok para gerektiğini söyledi. Duygulanan kız, kadının sadaka istediği tabağa dokundu ve onu birkaç saniye içinde altına çevirdi. Kadın bunun sadece bir hile olduğunu düşündü ama kız onu hemen bir kuyumcuya götürdü. Kuyumcu şefi bu kadar büyük bir altın tabağı görünce şaşırdı ve kadına onu satın almak için 1 milyon dolar teklif etti.